Dünyanın en güzel varlıkları olan annem ve anneleri, annemin düşleri. Özlüyorum zamanlar rafında büyüyen bir yangınla. Özlüyorum yüreğimi kanata kanata, başak tutan çiçeklerin gözleriyle, gecenin karanlığına yaş akıta akıta. Söz boğazda düğümlenir, eksik kalır şiir, sakat büyür hikayesi. Eskici tezgahına düşer sevinçlerim. Bir mazlum adında dünya bir kere daha yıkılır. Acımasızca başıma. Zehirli bir sarmaşık sanki kelimenin kifayetsiz kaldığı özlemi. Sarmış ömrümü, kuşatmış ruhumu. Hep düşerim, hep düşerim, tutunmak isterken mutluluğa. Hüznün rengi siyahta, ufuklarda batmış umut kırıntısında, görülmüş rüyanın içinde, sevgi özne olan kadın yeniden doğurur beni. Kutsal benliği ile büyütür şiirin ışık saçan süliyetinde. Anne dedik, babalar da eksik kalmasın, dünyanın en cefakar insanlarına, babam ve tüm babalara. Erken ölür babalar. Gölgesi ağır, yokluğu sancılıdır, ilk ve tek aşktır. Bir çetin sınavdır Anadolu'da baba, benzermiş dağlara. Duruşu kılavuz, bilgisi altın küpe, can vermiş bizlere. Kız çocuklarına sorsan yaşamı, hep erken ölür babalar, hep erken ölür babalar. Saygı ve sevgiyle.